Merhaba, hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Bildiğiniz gibi 2 gün, 3 gün gezdik, geldik Simav Eynal Kaplıcalara değerli takipçilerim. Geldik şimdi, bugün akşam üzeri geldik. Geldik, biraz eşyalarımızı yerleştirdik gelir gelmez Nursevim'le. Ondan sonra kayısılarım vardı. Şimdi de dolaptan çıkardım. Onları şöyle yıkayacağım tertemiz. Ben bunları reçel yapacağım arkadaşlar. Bayağı 3-4 gündür dolabımda bekle diyordum. Çünkü vakitim olmadı. Bir de gezmeye gittik Nursevim'le. Derken kayısılar kaldı, reçel olacak. Şöyle iki kat, üç kat yıkayan ki kayısılarım tertemiz. Ne desen kalında da dursa, poşette de dursa toz oluyor. Şu şöyle lekeliymiş. Bu sene maşallah meyveler on. Herkesin meyvesi on. Sadece bizim değil. Konunun komşunun da meyvesi on. Yapan reçellerimize de seneye ya olur ya olmaz diyencilerin. Bayağı ben şöyle 5 kiloluk tencere ama 5 kiloluk tencerede yapacağım. Ne çıkarsa. Bugün akşamdan şekeri batıracağım. Şekerledim, sabaha dolduracağım. Şöyle bir tertemiz. İki kere yıkadım. Bu üçüncü. Şöyle birazcık da suyu da bekleteceğim. Şöyle tozu toprağı gitsin diye. Ondan sonra çekirdeğini de çıkaracağım. Hemen böyle 5 dakika temiz suyun içinde bekletip ondan sonra süzdüreceğim.
Bayağı ne desem ağaçta durduğundan tozlu oluyor. Şöyle tertemiz yıkadık. Şimdi şöyle çekirdeklerini ayıklayacağız. Kayısı da çok güzelmiş arkadaşlar. Bizim kız verdi bunları. Geçen bizim oğlan gittiklerimi yapayım dedim. Bir türlü vaktim olmadı. Ona da hiç ziyan etmedik. Ona da Nursevim meyve suyu yaptı. Sürahileri koydu. Meşrubat gibi içildi. Şöyle hemen elimle değil zedelemeden ortasından çekirdeklerini alacağım. Birazını şöyle alayım. Bundan çekirdeklerine de içine atarsanız çok güzel oluyor da kim uğraşacak? Şimdi gece oldu uğraşamam. Kıtır kıtır. Ama durdukça bir zaman denedim çekirdeklerin içinde. Durdukça çekirdeklerin içinde yumuşuyor. O yüzden pek hoşuma gitmedi. Şöyle biraz ben bunların çekirdeklerini alayım. Bütün çekirdeklerini çıkardım oldum arkadaşlar. Şimdi şöyle az kaldı. Çekirdeklerine bakın. Şöyle ben bunları koyacağım, kurutacağım da. Selim bunlara kırıp da yemesini çok seviyor. Gazetenin üstünü döküveren kurusun. Selim geldiğine kekecinen küçük balkonu tırk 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 kırmasını çok seviyor çocuğum. Şimdi şöyle çekirdeklerini çıkardıktan sonra göstereyim. Tertemiz pampacık oldu. Şöyle hemen çok incelemeyeceğim. Şöyle yan yan dağılmasın diye. Şöyle hafif uçlarındaki lekeleri alacağım. Şöyle yan yan doğrayıp çok kırıklamayacaksın. Yani üçü böleceğim diye. Bu sene tut reçeli yaptık. Vişne de yapacaktık ama vişne yapamadık. Tam benim ameliyat zamanım geldi. Bir de şöyle söyleyeyim. Geçen seneden benim 3 kavanoz var. Geçen birini Seda götürdü. 3 kavanoz daha vişne reçelim var. Kayısı reçelim kalmamış. Onlar dedim bu sene yensin. Ama hoşaflık çok koydum vişne dolaba. Hoşafını çok seviyoruz biz vişnenin. Kaynatıp kaynatıp yaz olsun, kış olsun çocuklar seviyorlar. Olmazsa da canımız isterse de reçelini de yapabiliriz. Daha sonra. Şöyle kök kısımlarını alıveriyorsun. Sert olmasın diye şu ağzına gelen lekeli yerlerine.
Bugün çekimim geceden başladım arkadaşlar. Bunu ben şekerleyip nasip olursa yarın sabah kaynatacağım. Sabahcık şekerle durduğu zaman daha bir güzel oluyor. Sulanıyor. Üstüne suyu çıkıveriyor. Ondan sonra bal gibi oluyor. Böyle hemen direkt ocağa koyduğun zaman hiç yani sulanmıyor. Su katmak zorunda kalırsın. O yüzden bir gece dolapta beklettiğimiz zaman daha bir güzel reçelimiz olur. Kendi sulanır şekerinle. Şöyle yan yan değil de şöyle dik dik doğruyorsun. Bunun meyve suyu da güzel oluyor. Böyle tertemiz yücen, yıkacaksın, çekirdeklerini çıkarıp da blenderdan geçirdim. İstersen kaynat, istemezsen birazcık sulandır. İç, çok güzel oluyor meyve suyu. Biraz daha var. Onları da böyle parçalayıp dolaba koyacağım. Bir lazım olur diye. Şöyle ben bunları böyle doğrayayım. Hepsini bitireyim. Evet arkadaşlarım. Şimdi birazcık şöyle yan yan tencereme kayısılarımı doğradım. Burada da biraz kaldı. Biraz daha ayıklanacağım var. Onları da atlayıp bunu da tekrardan şekere batırmayacağım. Şekersiz marmelat gibi kaynatacağım. İlistirden geçireceğim. Bu marmelat gibi olacak. Bunu daha sonra şekerle kaynatacağım. Yarın ben iki türlü reçel yapmış olacağım. Şimdi sizlere göstereyim bu kalanıma. Şimdi bu tenceremize de doğradığımız kayısılarımızı şeker yatıracağız. Bismillahirrahmanirrahim. Kayısının tadı güzel, çok güzel. O yüzden şöyle 3 kase katıp biraz da yarım. Çünkü ölçmedim ben. Ölçmeden elimin ayarına 3,5 kase şeker koydum. Nereden baksan 1,5 geçmiştir, 2 kilo yakın diye. Şimdi böyle şekerinle ben buna dolabı koyacağım. Kapağını kapatıp sabahleyin nasip olursa inşallah hep beraber kaynatacağız. Şimdilik böyle dolabımı kaldırayım. Şunu kalanını tamamlayın. Buna da dolabımı koyayım tekrar. Yaz günü çabuk ekşiyor, çabuk fışınıyor. Sabah görüşürüz değerli takip.
Tekrar merhaba arkadaşlarım. Evet, dünkü videomuzdan bugünkü videomuz aynı. Bu şimdi şekere batırmadım. Bunu iri iri doğradım. Bunu böyle kaynatıp kayısılarımı ilistirden geçireceğim. Marmelat gibi yapacağım. Şekere yatırdım. Reçelime de bundan sonra yapacağım. İlkin bunu dedim kaynatayım. Soğusun, ilistirden geçiren öbür kaynayasıya. Arkasından tekrar kaynatayım diye. Açtım ocağımın altını, şöyle odunla yaktım sobamı, balkonumdayım.
Azıcık daha kaynadıktan sonra bunu alacaksın. Bundan sonra öbürkü kayısımı getireceğim. Bu birazcık daha kaynasın. Evet arkadaşlar. Marmelat yapacağım kayısımı kaynattım ocakta. Aldım. Şöyle kenara bayağı koyuca kaynattım. Hiç su eklemeden şöyle soğumasını bekliyorum. Birazcık daha soğuduktan sonra ben bunu ilistirden geçireceğim. Öbürküne de ocağa koyduk. Şöyle gösterin, ağır ağır köpürmeye başladı. Bu da aynı şekilde hiç su eklemedim. Sulanmaya başladı. Şimdi birazcık daha kaynadıktan sonra su üzerine gelen köpükleri alıvereceğim. Hiç hoş olmuyor çünkü köpüğünü almazsak. Azıcık daha bir kaynamasını bekliyorum. Yeni kaynamaya başladı daha herhalde. Ben içeride işimi görürken ağır ağır fıkırdamaya başlamış. Kenarlarından şöyle delinmeye başladı. Birazcık daha köpüğü üzerine çıktı ne? Köpüğünü alacaksın. Evet arkadaşlar. Benim reçelim kaynamaya başladı. Şimdi köpüğünü alacağım. Şöyle bakın, üzerine gelen köpüklere bir tabağa alıp altını tekrar kaynamasını sağlayacağım. Şöyle üstüne gelen beyaz köpükler alıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar, bir köpürdü. Başında beklemezsen taşacak. Taşıp gidecek. Şekerli şekerli. Yanık yanık kokacak. Bunun taşmaması için birazcık tatlı kaşığından bir tatlı kaşığı tereyağı eklediğin zaman da kokmuyor ama ben bir kere denedim, birazcık tadı değişik oluyor. Taşmasını istemiyorsanız çok az hemen tereyağı eklediğiniz zaman taşmıyor ama ben birkaç defa denedim reçellerimde, hoş olmadı, o yüzden bunu da eklemedim. Birazcık daha kabarsın. Köpüğünü aldık şöyle tabağa.
Çok sık karıştırmıyorum. Çok sık karıştırdığın zaman kayısı çabuk dağılıyor. O yüzden hiç karıştırmadan şöyle köpüğünü alacağım. Birazcık koyulmasını bekleyeceğim. Şöyle bembeyaz köpüğünü aldık arkadaşlar. Şöyle kenara koyacağım. Öbürkü marmelatımı şimdi listirden geçirdim. Soğudu. Evet arkadaşlar. Öbürkü reçelim balkonda kaynarken burada soğuyan kayısıma marmelat gibi şimdi listirden geçireceğim. Tekrar ocağa koyacağım. Ateşimin altı sönmeden hemen koyacağım. Böyle marmelat gibi yapmadım ama ben bizim kız böyle de güzel oluyor baba dedi. Böyle dene deyince bir de böyle deneyelim dedim. Kayısı da var. Biraz daha sıcak. Sıcak. Bunu şeker koymadım. Şimdi listirden geçirdikten sonra şekerini öyle ekleyeceğim. Ama birazcık sıcak. Hem de baya baya sıcak. Ellenmiyor. İyi oluyor arkadaşlar. Sofrada bir tabak oluyor. Bazı arkadaşlar yenmiyor, reçel diyorlar. Alıyorsun, alma reçellerde çok şekerli oluyor. Irıvak gibi yenmiyor. Biz öyle deriz. Böyle kendi kaynattığın gibi bereketli oluyor. Hem de güzel. Gözün göre göre yapıyor mis gibi. Bir sene iki sene aşmasan da hiç bozulmuyor. Daha benim geçen seneden kayısı reçelim var. Bir kavanoz daha. İlk yıl onu yiyeceğim. Ondan sonra bunlara sebil ziyan ne yapayım arkadaşlar. Şeker bağlı. Kayısı kendimizin de ama şekerin yanına varacak diye çok pahalı şeker. Benim oğlan şekerimiz kalmadı dedi. Geçen gün çuvaldan almış gelmiş çocuğum. Öbürkü şekerimizi de çuvaldan aldıydık. Biz kalabalık olduğumuzdan tatlıyı da çok sevdiğinden çocuklar kiloyla veren baş edemiyoruz biz arkadaşlar. Şöyle iyice elimle, çünkü kaşığıyla bastırsam hiç olmayacak. En iyisi şöyle elimle hemen giriştim. Çok güzel oldu altı koyu.
Şık kabukları kalıveriyor sert yerlere. Bir iki kavanozda bir de böyle deneyelim bakalım. Bizim kız güzel oluyor, bu çok güzel oluyor dedi. O marmelat gibi yapmış hepsine. Şurada kabuk poşetim var. Onun içine şöyle koyayım. Posası kaldı. Şöyle göstereyim. Bugün kayısıdan iki türlü reçel yapmış olduk. Koskoyu. Şunu da geçireyim ben. Öbür gün ilistirden. Böyle ilistirden geçirdim. Koskoyu. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tekrar ben bunu şeker koyup kaynatacağım ocakta. Demin şekersiz kaynattık. Kayısı zaten çok tatlı olur. Bunu fazla şeker koymayacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle iki çanak koyalım. Bunu ocağa götüreyim. Ocaktakini buraya geri getireyim. Evet arkadaşlarım. Reçelim oldu. Bakın şöyle dağılmadan ne kadar güzel oldu. Sapsarı. Kavanozlarımı yıkadım. Kapaklarımı da yıkadım. Kapakım yoktu. Kapaklarımı eşim aldı geldi yeni. Şöyle bakın bir. Hiç dağılmadan reçelim oldu. Çünkü fazla karıştırmadım. Karıştırmadığım için de çok güzel dağılmadan sapsarı kayısı reçelim oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah eşimle dostumla yedirmeyi nasip eylesin değerli takipçilerim. Allah bin bereket versin. Allah olmayanları da versin. Allah bizlere nasip etti. Yaradan bir Mevlam. Olmayanları da nasip etsin inşallah. Bu sene kayısılar bereketliydi. Bereketinden. Şöyle kavanozlarımızı koyduk. Sıcağıyla kapatacağız. Vakumlayacağız kapaklarına. Hemen kenarlarını şöyle taşan yerlerine, kayan yerlerine şöyle silip kapaklarını rahat tutması için.
Makinem çalışıyor. Çamaşır makinem arkadaşlar. Darıltı oradan geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Eşim olsa kapatsa daha iyi. Gelmedi daha uşaktan. Şöyle kapattıktan sonra tersini çevirip şöyle hiç ertesi günü kadar ellemeyeceksin. Kaldırmayacaksın. Kapaklarının attığını atmadığına o zaman belli oluyor. Bugün benim vaktim reçelle geçti. Akşam oluyor arkadaşlar. Ama buna da bir yaz bir kış yiyorum bereketinden. Uğraşıyorum ama odun ateşinde de tüpten de tasarruf ediyoruz. Yazın iyi oluyor. Vuruveriyoruz ocağı dışarı. Hem işimi görüyorum hem de yapılacakları yapıyorum bir taraftan. Bir iki kızımı verin. Çocuklar seviyorlar tatlı türünü. Geçen götüren anne kayısılardan biraz reçel yapayım dedi. Ben de ben yapayım kızım benden götürsen dedim çocuğa. Nasıl olsa ben yapıyorum fazlasını. Biraz suyundan, biraz kayısısından karışık. Şöyle kenarlarını iyice siliyoruz tertemiz. Elimiz bir bez. Kapak, 3 kere kapağı geri götürüyorsun. Ondan sonra ön tarafını doğru çeviriyorsun. Vakumla diyorsun. Sıcağına vakumlandı mı hiç bozulmuyor. Şöyle şimdi 3 kavanoz koydum. Hepsini koyayım. Evet, kayısı reçelimizin marmelatı oldu arkadaşlarım. Böyle kaynıyor. Bu da hazır. Şöyle koyuluğuna bakar mısınız? İkisi de birbirinden güzel oldu. Şimdi bunları da kavanozlara koyacağım. Galiba sıkı kapatacağım. Sıcak, çok sıcak, aşırı sıcak. Sıcaktan kaynaşılacak değil. Gölgeden hiç kimse dışarı çıkası gelmiyor. Vallahi kaynıyor ortalık. Halil'le Bekir var aşağıda. Bunlar da çay koymadım. Yukarı mı çıkacaklar, aşağı mı oturacaklar? Bilmem, orada masaları var ya. Bir sorayım bakalım bir. Bundan sonra reçelimi koyduktan sonra bir de bundan işini ayarlayın.
Evet arkadaşlar, reçellerimi koydum. Marmelat reçelimi de koydum. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da kaldı. Bu da tabağa koydum. Şöyle hatta bir kaşık alayım. Şöyle koyuluğu çok güzel oldu gerçekten. Benim kız kardeşim hep böyle yapıyor. Ama bir de böyle yap dedi. Çok güzel oluyor dedi. Şöyle bakın koyuluğu. Bu marmelat olan şöyle 3 yarım kiloluk, bir de yarım kilonun küçüğü geldi. Onu önden yeriz. Şöyle marmelat olanla. Şunlar da kayısı reçellerim. İri iri yaptım. 6 kavanoz. Üçünü Seda götürse, üçü de bana yeter. Şöyle göstereyim. Çok da güzel oldu. Hiç dağılmadan kavanozları koydum. Evet, bugün benim kayısı reçel yapmayla geçti vaktim. Dün akşamdan şekeri yatırdım. Bugün de kaynattım hepsini beraber. İyi oldu. Allah bereket versin. Aşağı yukarı 3, 6, 9, 10 kavanoz yakın reçelim oldu benim. Bu da bizi yeter. Bir yaz bir kış diyencilin. Oğlumla Bekir var aşağıda. Onları da şöyle çay koydum. Çerez. Çayımız da pişti. Bunları indireceğim. Şunu da ondan yanında bir bardak çay için. Tabii ki videomu bitirip de öyle. Evet kıymetli takipçilerim. Kanalımıza abone olursanız, kanalımızı beğenip de yorum yaparsanız çok seviniriz. Biz sizlerle varız. Sizlerle ilerlemeye çalışıyoruz. İnşallah bizlere destek olursunuz. Yaz olduğundan herhalde fazla ilerleyemiyoruz. İzlenmelerimiz de bayağı düşük. Ama tabii ki biz pes etmiyoruz. Çünkü bu bizim işimiz. İlerlemeye çalışıyoruz. Sizlerle beraber inşallah hep beraber bu yolda ilerlersek çok seviniriz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Şimdilik hoşça kalın. Hayırlı günler. Cümleten Allah'a emanet olun değerli takipçilerim.